Bugün kendimi KPSS sınavına bir saat önceden gidip kapıda White Chocolate Mocha içerken sınavı kaçıran bacımız gibi hissediyorum. Bugün gerçekleşen KPSS oturumunda bir saat erkenden sınav yerine gelen bir kişi bahçede otururken... <laughs> Ya yapmayın işte şu sorumsuzluğu yapmayın işte bana ya. Allah çarpsın bu nasıl olacak ama yani. Yalnız burun aynı kısmetse olur Duygu'nun burnu lan bu.
Yapma be abi. Yapma be abi.
Yalnız peki bir şey söyleyeceğim. Bunu çeken adama ne diyorsun? <laughs> Arkada adam bir saat bunu beklemiş biliyor musun? Bak bir saat beklemiş. Kızın orada beklediğini görmüş. Elinde kağıtlarla falan. Bilerek haber vermemiş. Sırf Twitter'da Allah kahretmesin 3-5 tane etkileşim almak için kızı beklemiş beklemiş. Kızın hayatıyla oynadı. Bu da Allah kısmet olur Murat'a benziyor zaten bu da. Birleşik iş adamı. KPSS sorularının çalınmamış olması zaten bana şu anda sürpriz gelecek. KPSS soruları zaten yani KPSS soruları çalınmak için zaten. Hani önceden çalınmış sorular çıkıyor zaten.
In the Barbie world, life in plastic.
Ordu'da ordu çapında bir bayan kafilesinin ortasında indirimli iPhone satılıyor diye inanılmaz bir izdiham yaşandı. Bu artık gerçekten bu konunun acil bir şekilde aşılması gerekiyor. Şu indirim, ücretsizlik, bedava baklava falan filan bunları duyduğumuz zaman rica ediyorum bunları götümüzü sokmaya kalkmayalım arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Yani onu yapanlara söylüyorum orada. Abi bunu yapmayın artık bunu ya. Bu işleri artık ne zaman bırakacaksınız usta? Baba baba Allah kahretmesin kepenki kendi kaldırıyor. Ha? Abi içeridekiler gaz vermek için alkışlıyorlar mı gerçekten ya? iPhone! iPhone! <laughs> Dışarıdan biri iPhone diye bağırıyor, çıldıracağım. Peki bir şey söyleyeceğim. Şu abi içeri girdikten sonra niye kapşonu kapatmış olabilir arkadaşlar? Utandı bence de yani, gözünü seveyim zaten soktum vallahi kameranın ağzına kadar bütün sakallarını usta. Vallahi billahi ya. Abi çıldıracağım ya. Kapşonu niye takıyorsun? iPhone! iPhone! Düşünsene arkadan bir geliyor ben. <laughs> Ha, tam sallıyoruz sallıyoruz arkadan bir koşuyor tssigalko Tamer koşturuyordu. Ha, bir ara şu yönünü değiştirdi bak bak. Bak şunun şaşırmasına ne diyorsun peki, bak şimdi bak. Bak herkes buraya koşuyor, bak şuna bak şuna. Bak bak şu grili izi. Bak kalktı beyaz şey. Bak bak spor ayakkabılı kalktı. Bu tarafa doğru koşarken sanki şu tarafta bir indirimli iPhone görür gibi oldu. Bak şunu izle şunu izle. Bak bak. Hop hop. Hop. <laughs> Orada bir yanlış alarm geldi usta. Abi çok kötü baba. Usta çok kötü gitti Allah. Kettle gitti. Ha? Oğlum bu da kapattı. Bak bak bu da kapattı. <laughs> Utanıyor bir de ya. Bu da kapattı.
Oğlum çok kötü ya. Çok kötü, bu maskesini falan takmış öyle gelmiş bak. Abi işte yani hakikaten geçenlerde de söyledim. Tamam, bizim ülkemizin insanının hakikaten yani yeni güncellenmiş teknolojiye ihtiyacı var usta. Yani bizim ülkemizin insanının da çatır çatır şu anda güncel iPhone 14 kullanması gerekiyor. Biz 2016'dan kalma telefonları niye kullanıyoruz? Baba bak şu ikiliye bak, şu ikiliye bak. Şu ikiliye bak. Bak. Bunu böyle izleyemeyiz bir dakika. Bunu başka türlü izlememiz gerekiyor. Baba bak şu ikiliye bak, şu ikiliye bak baba. Ben bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yayınlarda espri yaptıktan sonra hep beraber böyle 100 küsür kişi İlber Ortaylı gibi güler misiniz bana bir gün? Ha?
Boynuzlu pezevenk değiliz diyor. Şu karıyı söyle bıraksın diyor.
Bak. Ya yapmaz mısınız bana bir İlber Ortaylı gülüşünü ben hak etmiyor muyum? Benim esprilerim İlber Ortaylı gülüşü hak etmiyor mu?
Yani tabii şimdi hani Fatih Sultan Mehmet çok akıllı bir adam tabii, yani yedi dil birden biliyor. Yani böyle aptal aptal cahil cahil espriler şakalar yapmanı da.
Anladım yani bir İlber Ortaylı. <laughs> Hazır mısınız abi? Muhteşem Serhan oyunculuğuyla karşılaşacağız birazdan.
Hayatım buyur otur. Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Tabii sen git
Hayatım buyur otur, sandalye yok.
Eyvah!
git.
Telefon orada kaldı.
Git sen bakalım git.
Bu cadı kız. Cansu!
Bu cadı kız Cansu, bu cadı kız vallahi kaldıramayız ya. Bu cadı kızdan sonrasını kaldıramayız usta.
Ne diyorsun? Bırak şu telefonumu Cansu.
Bunlar ne? Bunlar ne Serhan?
Serhan bunlar ne, Allah kahretmesin. Telefon rehberi rehber değil, bayan kafilesi.
Bayan kafilesiyle karşılaşsan. Bizim özelimizi görmesinler diye şifre koyuyorum.
Serhan bir saniye.
<laughs> O ince yaklaşmaya ne diyorsun peki? O boyunlu yaklaşmaya ne diyorsun? İş yerindeki arkadaşlar bak.
Başta anlaşalım.
Bak Diyarbakırlıymış girişi bak.
Diyarbakırlıymış.
Oğlum Allah kahretsin. Arkada Aygün Hanım mı var, ben mi yanlış görüyorum usta? Nasıl bir ekip usta? Aygün Hanım değil mi oğlum bu? He? Bu çocuğu da sahneye çıkardılar ha Isabella. Oğlum bu çocuk inşallah kafayı sıyırmaz lan. Bu çocuk hani yüksek sefosuzluktan inşallah duygusal boşluğa düşmez. Çocuk yıldız olmak zor abi. Ben çünkü 2004 yılında Sil Baştan dizisinde oynadım arkadaşlar Kanal D'de. Yani Özlem Tekin'le birlikte bir projemiz vardı bizim. İşte Özlem Tekin başrollerde, Özlem Tekin, Hale Soygazi. Hani çocuk yıldız olarak da başrolde ben vardım yani. Biliyorsunuz zaten muhabbetleri. Bu yönetmenle falan da kavga etmişliğim falan var yani. Çünkü o star ışığı da vardı bende birazcık. Ondan sonra birkaç proje gelmeyince böyle o projeden sonra birkaç proje gelmedi. Daha sonra Aşk-ı Memnu'da Bülent rolü falan geldi bana da kabul etmedim işte. Aşk-ı Memnu'da Bülent'i oynayacaktım ben normalde. O ara çünkü başka projelerim vardı, başka hedeflerim vardı. Hani bir tık böyle birazcık böyle bir boşluğa düştüm o ara. Birazcık boşluğa düştüm. Bu çocuk da inşallah o hani herkes alkışlıyor alkışlıyor. 2 gün sonra birden alkışlar kesilirse inşallah bu çocuğun da iştahı kesilmez. Söyleyeyim yani. Abi çocuk yıldız olmak zor. Bu bizim chat işte. <laughs> Bihter'in duygusal sahneleri geldiği zaman abi bizim chat ani bir şekilde deniz yıldızı Banu'ya bağlıyor usta. Anında bir Another Love'a bağlıyorsunuz siz, biliyor musunuz? Arkadaşlar uzun zamandır bir TikTok patlatmıyorduk. Herkes beyinlerini çıkarsın. Herkes beyinlerini çıkarsın.
Merhaba.
Sen de kimsin?
Ben senin kaybolan babanım.
Baba. Baba.
<laughs> Ya.
Gerçekten inanmıyorum. Sen şimdi benim babam mısın?
Yok dostum ya. Arkadaşların sadece sana şaka yapmak istedi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ücretsiz Manuş Baba konserleri açıklandı. Bizim chatten, Tssigalko tayfadan İstanbul'daki ücretsiz konserlere gitmek yasak. Çünkü yayınlarımız var abi. Kim varmış mesela? Cuma günü Label C5 konserine gitmeniz yasak. Muhtemelen zaten birçoğunuz gidecektiniz yani Label C5 konserine. Label C5'te 3 yaralanma vakası görüyorum. En az 3. En az 3'ü var. Label C5 konserinde en az 3 yaralanma, 3 tane bıçaklı kavga var. En az 3 tane.
Doktor.
Kırdın mı?
Kocam.
Aferin. Zeki amcaya ne diyeceğiz?
Piç.
Şu duruş, şu yürüyüş zaten, şu çaprazlama yürüyüş. Bal Ligi futbolcusu yürüyüşü arkadaşlar. Muhtemelen hamstring'de bir atma olmuş.
Hayatım harika değil mi?
Evet hayatım, gerçekten çok güzel.
Müthişler, müthişler, enfesler.
Çünkü bu bir Cemil İpekçi defilesi.
Aa, oradan reklamını yapıyorsun. Cemo'dan kaptın mı 10 puanı? Cemo İpo'dan kaptık mı usta? Cemo İpo'ya yürüyor. Ben sana bir şey söyleyeyim. Hani peki jüri yalakalığı mı? Ha? Jüri yalakalığı mı? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Cemo İpo'ya yürüyor usta. Aha.
Şu kıyafet bende harika
<laughs> Cemil İpekçi mood.
durmaz.
Tüm kıyafetler sende çok güzel duracaktır.
Hayır, onu istiyorum, onu istiyorum, onu.
Onu istiyorum, onun gitmesini istiyorum, onun gitmesini istiyorum. Ben bildim, ben bildim gibisine mi?
Ona gitmesini istiyorum, ona gitmesini istiyorum.
Saçmalama. Sen o fiyatın kaç para olduğunu biliyor musun?
Sen o fiyatın kaç para olduğunu biliyor musun? <laughs> Ya Allah çarpsın ya, vallahi billahi yani Türkiye'nin gördüğü en güzel doğaçlama oyunculuk usta.
Serhan, ben sana utopi gibi bir oğlan çocuğu verdim.
Serhan?
Ben senin biricik eşini
Serhan'ın oyunculuğuna ne diyorsun? Bak bak bak.
verdim. Ben senin biricik
<laughs> Nobody Serhan. <laughs> Çok iyi, kafayı yiyeceğim ya.
eşinim. Tabii ki bana onu alacaksın.
Arkadaşlar peki siz o fiyatın kaç para olduğunu biliyor musunuz?
Serhan, onu istiyorum.
Tamam hayatım, tamam.
Tamam hayatım, lütfen bitsin bu oyunculuk artık hayatım.
Yalnız şunu unutma.
Neyi?
Ben de o düğüne artık pijamayla geleceğim.
Oo, Allah kahretmesin, hangi pijamayla?
Yapma be abi.
Biraz pit. <laughs> Koneli TikTok gelmek zorunda arkadaşlar. Beyinler çıkartılsın.
Ne güzel olmuşsun böyle ya.
Ay gerçekten mi bebeğim?
Ay gerçekten mi bebeğim?
Kıyafetinizi çok beğendim, çok beğendim, çok beğendim.
Çok fazla giremiyorum abi. Yani yorum yapamıyorum. Yorum hani dilde tüy bitiyor usta. Hani tüyde dil bitiyor, dilde tüy bitiyor. Hani dil tükendi, gül tükendi, ben tükendim. Yani benlik bir durum değil arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ha o karım geldi.
Aho karım geldi aho. <laughs> Hani vasatın üstü. Ha?
Bu kim lan?
Arabayı da bok götürüyor anasını.
Aşkım tanıştırayım.
Aho karım geldi Demet. Ha?
Abdullah abi.
Abdullah abi.
Kedicim sana dediğim işi unutma. Tamam mı kaçacağım?
Dahilna dahiyu. Dahilna dahiyu. Dahilna dahiyu. Allah kahretmesin. Abdullah abi. O sahneyi Bekir mi çekti? <laughs> Ya baba gazetecilik bitmiş, habercilik bitmiş ya. Ya Bekir mi peki? Ha? Ulan benim tanıdığım tek Bekir, Bekir Yaran Güme. Şu haberciliği bir doğru yapın ya. Aşk-ı Memnu'daki adamın ismi Bekir değil, Bedir. Oğlum bunlar da nasıl film çekiyor akşama kadar, bunların filmini bir türlü anlamadım ben ha. Ellerde bavul sürekli geziyorlar usta. Ha? Hani bu tarz benim gerçekten Türk televizyon tarihinin gördüğü en enteresan ekiplerden biriymiş bu. Ve yemin ederim harcanmış, acil bir şekilde yorumlanması gerekiyor. Şu bu tarz benim ekibinin Serhan'ın falan da olduğu ya, ekibin içinde Serhan var. Aygün Hanım var. İkinci sezonda o uzun boylu bir tane çocuk vardı. O var. Ondan sonra ya çok farklı farklı yarışmacılar var burada usta. Burada çok farklı yarışmacılar var ya.
Sen böylesin.
Ha?
Ben, ben ve siz. Ama biz biziz. Okey? Okey. Onun
Şu arkadaki de düdüklü tencere sesi falan çıkartıyordu şu herife.
dışında...
Keşke onun da sahnesini bulabilsem ya.
Tatlım.
Tatlım. Sen sensin, ben ben. Ama biz biziz. Okey?
Bak
Ben seni taklit etmem. Ben senin tarzını beğenmiyorum.
Ben. <laughs> Merkür Retrosu geliyor, bekle.
Şimdi mi geliyor?
Ha?
<laughs> Tamam kuşum, merak etme, ben hallederim.
Kuşum mu? Demet.
Demet.
İdil Hanım.
Selam.
<laughs> Ya çok kötü, her şey olmaması gerektiği gibi Ece.
Anlat, neyin var?
Uyuyamıyorum. Kalbim sıkışıyor.
Kalbim sıkışıyor, dolunaydandır.
Cinnet geçeceğim artık böyle. Çok tuhafım. Ne olur kurtar beni bundan.
Allah ka Esra Erol Fatma.
Ha.
Bu ev üstüme geliyor, kendimi daralmış hissediyorum.
Aykut.
Ha?
Yüzükler alan Aykut. Al, ayak parmaklarını da al Aykut.
Ayak parmaklarını yüzük mü al?
Uzaklaş arkadaşlarından Aykut. Merkür çok dolu bugün.
Twitter'da 3 haftadır astrolog Elvan'ı takip ettikten sonra ben çok kötü ya.
Boşalt.
Astrolog Elvan girdi işin içine. Demet!
Demet.
Evden çıkma.
Neyi?
Ayaklarının dibinde ol Aykut.
Taktı kafayı ayağa.
Kimi?
Aha.
Para yattı mı? <laughs>
<laughs> Ya yapmadınız bunu. Kur'an çarpsın bunu yapmadınız. Asıl bomba geliyor, dur.
Aygün kızım bir bardak su getir babana.
Peki bir şey söyleyeceğim, hani şive komedisi mi?
Allah'ın cezası duymuyor yine. Ay.
Abi Özlem Tekin girdi işin içine. Özlem Tekin'le de ne kadar yakın bağlarımızın olduğunu bilenler çok iyi biliyor. 2004 sil baştan girdi abi. <laughs> Ya, abi çok kötü. Bak yemin ederim çok kötü ya.
Ne yapıyorsun sen?
Dedi bu nedir ya?
Dedi bu nedir?
Kaç kere söyledim kapıyı çalmadan girme bu odaya.
Ay Allah kahretmesin. Adını Feriha koydum birinci bölüm.
Ya kapıyı çalmadan girmesene içeri be.
Nerede insan hakları, nerede özgürlük?
<laughs> Oh no cringe.
Şu derslere çalıştık.
Zaten erkek
Dur lan dur, sözleri unuttular, Allah kahretmesin. Üst üste bindi konuşmalar.
Zaten erkek arkadaşımdan ayrıldım. Moralim inanılmaz bozuk.
Demet.
Demet.
Moralim inanılmaz bozuk diyorum sana ya.
Bırak müziği. Şu müziği dinlediğin kadar dersler...
Tamam sen de şive komedisi yapma. Allah tebeşir mi sürdün gerçekten favorilerine ya? Ya sakalını tebeşir mi sürdün gerçekten, sapık gibi pudra şekeri mi sürdün? Ne yaptın lan? İçin içine Şeyma Subaşı girdi ya.
Almanya'da hiç böyle değildi baba.
Almanya'da.
Of baba ya, of yani sıkılmaktan sıkıldım artık.
Peki o dediden babaya ne ara geçtik usta? Kısmetse olur da Serhan'ın bayan kelimesiyle ilk kez karşılaştığı sahne arkadaşlar. Hazır mısınız abi?
Ben konuşurken lafımı böldüm.
İnsanları.
Yine böldüm.
İnsanları.
Söz verir misiniz Ebru Hanım lütfen, ben açıklamak istiyorum.
Ay bir dakika, ne olduğunu anlamak istiyorum.
Ne olduğunu ben de anlamak istiyorum. Da acil bir konuş hadi.
Şu anda.
Evet.
Sen o fiyatın kaç para olduğunu bilmiyor musun Cansu? Ondan mı patladık? Ne oldu? Niye öyle oldu?
Bayanla konuşmayı önce öğrenmek.
Buradan sonra bittik işte arkadaşlar. Bak şu Serhan'ın aklına, dimasına, lügatına bu kelime girdikten sonra memleket kaydı usta. Kelimeyi burada yakaladı. Geliyor.
Evet, bir bayanla konuşmayı önce öğrenmelisin.
Geçmiş olsun. Bizim hayatımızı asıl kaydıran bayan kelimesini bizim hayatımıza sokan bayan bu arkadaşlar. İstediğiniz kadar linçleyebilirsiniz.
Kayınvalidesi ve kayınpederi var.
Bu bak şu çar.
Niçin canlı yayındalar? Çünkü
Bu çar arkadaşlar babaannemin kurgu değil dediği o sahne işte bu. Bak bu sahne babaannemin kurgu değil dediği sahne. Abi bu net kurgu. Bak bu kadın net bir şekilde tiyatrocu usta. Net tiyatrocu, ben size söyleyeyim. Ya mümkün değil ama inanılmaz komik. Hani moralim inanılmaz bozuk.
Şuna bak şuna.
Hoş bulduk.
Usta kurgu murgu. Abi izlemesi inanılmaz keyifli. Kur'an nimet çarpsın ya. İzlemesi zevkli usta.
Atmadım. Oğlum beni kaçtı var.
Kapısını attı be kadın.
Ben bu tarafa gittim.
Ha? Oğlum beni.
<laughs> Esra Erol kaçıyor.
Hayır hayır hayır. Yalan konuşma lan.
<laughs> Yalan konuşma lan. <laughs> Çok iyi ya, yemin ederim rezalet ya.
Kardeşi geldi, kardeş.
Oğlum bu mümkün değil. Baksana baba, türban bak. Kafasındaki türban sürekli açılıyor usta. Bak doğru düzgün bak. Köyden gelen adam o türbanı bir bağlar. 3 gün açılmaz o türban. Ben sana söyleyeyim bak, türban sürekli açılıyor. Anladın mı? Oturuş moturuş asla bir köylü oturuşu değil.
Nasıl?
Asla Anadolu'dan gelmiş bir kadın oturuşu asla değil. Önceden buti giyilmiş. Önceden buti giyilmiş. Köy kadını, Anadolu kadını asla buti giymez. Buti giymiş, buti burada iz yapmış. Buti burada iz yapmış. Bu kadın Allah, bu kadın net bir şekilde, bu kadın köylü değil abi. Bu kadın tiyatrocu.
Gelirken
Bir de sürekli böyle bak 15 böyle dakika başı böyle 30 saniyede bir sürekli ayaklanıp ekrana saldırıyor bak şimdi.
Ay bardağını atıyor.
Yalan söyleme!
<laughs> Sürekli böyle bak 30 saniyede bir ama, tamam mı?
Cemile. Sen oğlum beni şiddet etti be!
<laughs> Ya bu da gerçekten gerçek olabileceğine inanıyor musunuz, şu hareketlerin mükemmel ya. Oğlum arkada kameraman falan gülüyor baba, baksana Allah kahretsin, <laughs> arkada kameraman gülüyor baba, burası ne tiyatro sahnesi ya. Baksana baba.
Sen her şiddet, senin şiddetine hep mağdur kaldık biz. Hep
Senin şiddetine mağdur kaldık. <laughs> Teyze de çok tatlı. Teyzeyle bu kadının var ya uzaktan yakından alakası yok usta.
şiddetine mağdur kaldık.
Geldik biz
<laughs> Ya Allah çarpsın bambaşka bir evren ya.
Çocuğu.
Sen Cemile. Karnındaki çocuğu ölsün de dünyaya gel.
Oğlum adam gülüyor lan. Baksana bunların arasında bir şiddet muhabbeti olsa, gerçekten böyle şiddetli bir geçimsizlik olsa. Bu adam oturup güler mi? Adam gülüyor usta.
Hayır, aynı evde. Hani ispatı var mı?
<laughs> Ya bu gerçek olma ihtimali sıfır baba.
Çünkü çocuk
<laughs> Kafayı yiyeceğim. Yemin ederim kafayı yiyeceğim usta.
İlk gelini niye boşadın lan?
Eklerini niye boşadın lan? <laughs> Oğlum kadın da gülüyor ya. Anladınız mı sahneyi? <laughs> Anladıysanız bile anlamıyor gibi yapın arkadaşlar.
Kapı açıldığında senin için de her şey değişecek belki.
Evet, şu andan itibaren anlamışsınızdır. <laughs> Şu andan itibaren anlamışsınızdır usta.
Yanlış anlıyorsun.
<laughs> Abi bir şey söyleyeyim, yemin ederim Behlül'ü Behlül'den daha güzel oynamış biliyor musun? Bak tamamen o umursamazlık işte biliyor musun? Harbiden umursamaz. Yani Bihter çıkartıp götüne 3 tane mermi de sıksa Behlül'ün vermesi gereken tepki yanlış anlıyorsun.
Ölmemi mi istiyorsun?
Seni ölmeni isteseydim daha önceden bunu yapardım.
Ha? Daha önceden bunu yapardım. <laughs> Bir de Bihter'i Behlül'ün öldürdüğünü düşünsenize.
Bihter'ini.
Aha. Bak kahretmesin, benim karşımda Bihter bu tavırları sergilese zaten ağzına bomba atar kaçarsın. Vallahi billahi Nihal'den beter ne yapıyor? Böyle Bihter mi olur?
Niye böyle bir kanıya varıyorsun?
Niye böyle bir kanıya vuruyor?
Aa! <laughs> Arkadan Nihal bağırmasını kim yaptı?
Bu da Nihan'dı.
Bu da Nihan'dı. Bu şey gibi fotoğrafı Bekir çekmiş.